Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece Barbar ile bildiğiniz lige çıkmaya çalışacağız. Yani bronz olsun, gümüş olsun, altın olsun, kristal olsun. Nereye kadar gidebilirsek artık. Eğitmeye başlıyorum abi. Barbarcıklar. Şöyle. Biz yan işlerimizde şuradan bir ilgilenelim abi. Şöyle bir tane şunu. Bir tane daha altın madeni. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Ara ver. Hızlı bir şekilde. Geliyorsun şuraya kaynak alalım. Savunmaya geldik. Topu basıyorsun. Topu basıyorsun. O kulesi kaçıyorsun abi. <clears throat> Hızlı bir şekilde şuradan bir geliyorsun şuraya. yirmi beş tane. Altın bir. Anladım. Biliyorum. Anlamıyoruz. Şuradan bir güzellik aslında yapalım. Lan. Lan. Yok burada. Neyse. Birazdan saldırıya başlayacağım zaten. Yani B K'dan bir tane düzen yapacağım. Düzen bile yapamıyoruz oğlum. Düzen. Arkamda girme. Ve arkadaşlar üç ve üç oynuyoruz. Hızlı bir şekilde gidelim abi. Şöyle paralarımızı alacağım ben. Hızlı bir şekilde. Basıyorum arkadaşlar. Basıyorum. Şöyle güzellik.
Hep şuraya giriyorum ya. on tane. Abi video kes biz.
Şimdi geldi arkadaşlar bin beş yüz aldığımız yine bir Abi yükseltecek kadar paramız yok ya. Neyse arkadaşlar şimdi ne oldu? Önce yapalım. Yıkılmış. Ondan sonra arkadaşlar yanları temizleyeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz? Suyumuzu yükselteceğiz. Suyumuzu yükselteceğiz. Devam edelim. Yani laboratuvarla yükselme zamanı. Bir tane var.
Arkadaşlar videonun sonunu seslendirmemişler. Kardeşime devretmiştim. O seslendirmemiş. Neyse arkadaşlar, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, şikayetiniz veya sevdiğiniz bir şey olursa veya beni desteklemek için de yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Çok boktan bir bölüm oldu.